İngiltere Başbakanı Starmer Türkiye'ye geldi. Adam kendi getirdi Starmer'ları. Birleşik Krallık'tan yirmi, Katar'dan on iki, Umman'dan on iki olmak üzere toplam kırk dört adet Eurofighter Typhoon satın aldık. Ve hani ikinci el sahibinden az kullanılmış falan esprileri yapılıyor. Neredeyse kullanılmamış. Daha bunlar elli yüzde yani. Yani deneme uçuşu yapmışlar. Test uçuşu yapmışlar. Bir, bir şey de değil yani. Sıfır uçaklar. Ve Erdoğan'ın ister buna Erdoğan'ın karizması deyin, İster Erdoğan istedi kim buna hayır diyecek deyin. İster Erdoğan'ı seviyorlar o yüzden deyin. İster Erdoğan'a muhtaçlar o yüzden deyin. Ne derseniz deyin. Katar elindeki on iki tane. Umman onlar da elindeki on iki taneyi Türkiye'ye verdiler. Tamam. Ve Türkiye'nin acelesi var. Buraları hiç kimse düşünmüyor. Ya iki bin yirmi sekizde yirmi dokuzda şurada iki üç sene sonra Kaan'ımız geliyor. Ne gerek var bu uçağa? Bunu diyen çıkabilir. Hakikaten çıkabilir. Tamam mı? Yani bizim muhalefetimizin mallığı dünyanın hiçbir yerinde yok. Yok. Hasılı bizim B M L hava savunma sisteminde savaş uçağına ihtiyacımız var ve bunu tedarik ettik. Etrafımız karışık, ciddi karışık ve biz de boş durmuyoruz. Hem atanı yapıyoruz hem tutanı. Yani hem saldırı hem savunma. Aynı zamanda hani Kaanlar da gelse bu Eurofighter'ları çöpe atacak falan değiliz. Çeşitlilik güzel bir şeydir yani. Şimdi Katar Umman'dan on iki artı on iki acil Typhoon Eurofighter alımının sebebi İngiltere siparişi iki bin otuza kadar teslim etmeyi planlayacak. Katar ve Umman'daki uçaklar iki üç yaşında ve yeniden farksız. O yüzden hızlıca Türkiye'nin bu açığı kapatılıyor. Şimdi bu İngiltere yanlısı artık böyle kodlayabiliriz değil mi? İnkar etmiyorlar, hakaret olarak görmüyorlar, kendilerini Jön Türk olarak kodluyorlar ve bu İngiltere yanlısı Jön Türklerimiz Kaan'a çemkiriyordu. Yok kalorifer peteği, yok bilmem ne, yok bunun motoru nerede? İşin ilginç tarafı İngiltere Başbakanı geldi ve Kaan'ı Kaan'ı ziyaret etti hayranlıkla. Baktı, inceledi. İngiliz Başbakanı kalorifer peteğine bakıyor arkadaşlar. Hakikaten ya. Ne diyeyim ben bunlara ya? Diyecek laf yok. Devam edelim. İsrail'e dert oldu. İsrail merkezli Maariv gazetesi diyor ki Türkiye'nin güç dengesini değiştirecek muazzam anlaşma. Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etmesine de katkı sağlayacak. Böyle bir şey. İsrail merkezli bir başka Reneval gazetesi de diyor ki İsrail endişelenmeli. İsrail'i endişelendiren anlaşma. İsrail merkezli Yedioth Ahronot gazetesi de diyor ki Ankara NATO bağlarını güçlendirirken Türkiye'nin hava gücünü arttırma hedefinde kritik bir adım attı. Bu gelişme Türkiye'nin hava savunma kapasitesini modernize etme sürecini hızlandıracak ve bölgesel güç dengelerinde yeni bir sayfa açacak diyor. İşte bunu başaran adamın adıdır Erdoğan. Ve Türkiye artık yeni eksen, yeni bir güç merkezi. E bunu başaran adamın adıdır Erdoğan. Şimdi hoplasak da, zıplasak da, kıskansak da, kin beslesek de, sevmesek de, yani Birileri için söylüyorum bunu, anlıyorsunuz. Hakikat bu. Ne yapacaksın? Bir tarafta umut bağladığın, öve öve bitiremediğin, her türlü dış desteği alıp pohpohladığın, geleceğin Cumhurbaşkanı adayı dediğin ama İstanbul'da iki otobüsü yürütemeyen, İstanbul'u perişan eden, öteki Ankara'yı perişan etmiyor. Rezillik ortalık yani. Saçıldı biliyorsunuz. Yani Erdoğan'ın büyük çaresizliği bununla kıyaslanıyor. Bu ona rakip gibi gösteriliyor mesela. Komik. Ya şu C H P'lilere seslenip duruyorum, dinlemiyorlar beni. Ya arkadaş şöyle kafanızı iki elinizin arasına alıp bir sakin sakin düşünsenize. Yani şu tabloya mı layıksınız ya? Ne olacak? Mahkeme kadıya mülk değil. Erdoğan ölümsüz değil. AK Parti sonsuza kadar iktidarda kalmayacak. Ama siz bu kafayla giderseniz emin ol kalacak. Yunanistan. Onları da bir telaş almış. Onlar da pirelenmişler. Türkiye Eurofighter savaş uçaklarıyla hava filosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Türkiye'nin gözü yeni nesil modellerde demiş ve sırada Özgür Özel var. Şimdi bunlar bunları derken Özgür Özel de diyor ki Almanlar bu Eurofighter'ı veto etmişlerdi. Katar'a da satarken şart koşuyorlar. Benim onay vermediğim bir ülkeye satamazsın bunu diye. Bu vetoyu kaldıran benim diyor. Gittim diyor Almanlarla görüştüm diyor. Ey Allah'ım ya. İnsan komik olmaya görsün. Almanlarla görüşmüş, demiş ki ya kaldırın şu vetomuzu bak gelirim sizi pataklarım falan demiş Özgür Özel. Onlar da demiş ki aman ha tamam biz senden korktuk veriyoruz falan demişler. Dünyadan haberi yok. Şimdi işin kötüsü onlar açısından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşüp yirmi adet Eurofighter'ın satışını kapsayan anlaşmayı imzalayan İngiltere Başbakanı Starmer Özgür Özel'le görüşmedi. C H P'ler diyor ki ya bizi nasıl adam yerine koymaz? Gelirsin bizi ziyaret etmeden nasıl gidersin? Falan diye kıyameti koparıyorlar. Özgür Özel acayip kızmış, öfkelenmiş ama şimdi e, kedi ulaşamadığı ciğere mındar dermiş. Bununki de böyle bir hikaye. Hatırlayın birkaç ay öncesinde Starmer kardeşimdir, İngiltere bizi sahipsiz bırakmasın, efendim terk edilmiş hissine kapıldık, demokrasiye sahip çıksın, bize sahip çıksın, Türkiye'yi dövsün, Erdoğan'ı dövsün, İmamoğlu'nu kurtarsın falan diyen Özgür Özel dün ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bu Starmer var ya bu Starmer. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. on dokuz Mart darbesinde İngiltere Başbakanı Starmer sessiz kalarak bir meşruiyet vermeyi tercih etti. Starmer meşruiyet dağıtan kralımız değil. Sen öyle görüyor olabilirsin. Starmer'ın meşruiyetine de ihtiyacımız yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti meşruiyetini anayasasından, kanunlarından, bunlardan alır. Starmer'dan değil. Senin aklın nereye gitti sevgili Özgür Özel bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti meşruiyetini anayasasından, kanunlarından alır. Tamam, kapış. Starmer'ın Türkiye'deki demokrasi sorununu görmezden gelmesinin affedilir tarafı yok. Starmer tarih önünde bunun hesabını veremeyecek. Ha ha ha. E sormazlar mı adama? Sen ki Özgür Özel, Almanya şansölyesinin kapısına dayanmış, tekmeyi vurup içeri girmiş. Siz ne hadle Eurofighter'ları Türkiye'ye vermiyorsunuz demiş adamsın. Sen ki Almanya'yı dize getirmiş, Eurofighter'ların satışına onay çıkarmış adamsın. Şu Starmer'a da gidip ağzına iki tane çarpaydın ya. Ya komik olmayın arkadaşlar ya hakikaten. Ne dış politika biliyorsunuz, ne strateji biliyorsunuz, ne tarih biliyorsunuz, ne kanun biliyorsunuz, ne yasa biliyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ve bu ülkede siyaset yapıyorsunuz. Sevgili C H P'li kardeşlerim, size de bu ekip hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün. Omuzlarınızdan indirmeyin bunları.